Evet, FIFA Haber takipçileri hepinize merhaba. Paket açılış videomuzla yine birlikteyiz. Yaklaşık 35 tane paket açacağız. Geçen hafta Türk kadromuzla başladığımız hafta sonu ligini bir galibiyetle eliti kaçırdık. Şimdi onun ödüllerini alalım. 2 tane Jumbo Nadir oyuncu paketimiz var buradan. Bir de 50.000 coin'imiz. 2 tane de oyuncu seçimimiz Bundesliga haftasında. Division Rivals ödüllerimizi de alalım. Division 1'deyiz. Bir mega paket, bir ultimate paketimiz var buradan da. Evet, açmaya başlayalım paketleri. Daha doğrusu oyun seçimlerine. Oyun seçimi 1. Ne vereceksin bize? Bakalım. Biz buradan Hummels'i alalım ya. Gel Hummels gel. Hummels gel. İkinci oyun seçimimiz. Bakalım. Bakalım bakalım. Upamecano. Güzel. Güzel. Upamecano iyi abi. Bak bu güzel bir pick. Fransız. Gayet hoş. Şimdi şu altın paketlerle başlayalım arkadaşlar o zaman. Çıtır çıtır gömelim önden. Gömelim. Altından nadir oyuncu bile yok. Geç. Bir altın paket daha gömelim. Yine nadir oyuncu. Geçiyoruz. İşte bir altın paket daha. Hadi bakalım. Bundan da nadir yok. Hiçbir şey yok. Premium altın paketlerle devam o zaman. 3'ü nadir 12. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bundan da nadir yok. Abi 4'te 0 nadir ya. Evet, premium altın paketle devam. Nadir verdim bu sefer. Hayret. Geçelim geçelim. Vieirinha, Kalinic. Geç geç. Bir premium altın paket daha. Yaşar geliyor. Yaşar. Yaşar'da bir şey yok. Geldi. Geldi geldi geldi. Bunda da bir şey yok. Bir premium altın paket daha. Haydi bakalım. Bunda da bir şey yok. Bakalım. McKennie duplicate oldu. Premium altın paket. Hadi bakalım. Parlak var bir tık. Bir tık parlak geldi. Walkout var. Premium altın paketten walkout'umuz var. Almanya. Kaleci. Neuer mi? Neuer. İyi, güzel. Çok güzel abi. Harika. Gayet güzel yani. Kötü paketten walkout'umuz var. Jumbo altın paket. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Yine bir parlaklık var ama yok.
Yok yok. O zaman kimler var? Jumbo Premium altın pakette devam. Bir tık parlak geldi mi? Yok. Evet. Buradan da bir şey yok. Şu altın gümüş oyuncu paketlerini temizleyelim mi? Oo, nadir bile vermedi yine. Yine bir şey yok. Şurada bir tane küçük elektron oyuncu paketi var. Aynen. Şunu açalım. Bakalım ne veriyorsun bize. Bir şey yok yine. Bamba duplicate. Mega paketlerle devam. Bundan da bir şey yok. Bakalım ne verdin? Bir şey yok. Bir mega paket daha gelsin. Bir parlaklık var inceden. Hop. Walkout var. Ama Team of the Season yok. Brezilya. Sol kanat. Coutinho. Ulan Coutinho. Ulan görevin olmasa şu kadroya girsen şimdiye böyle 500K'mız olacaktı ya. Neyse. Satılabilir mi bu paket? Aynen satılabilir. Coutinho satılabilir. Hiç aklımın ucundan bile geçmedi ya Neymar oldu. Bir mega paket daha. Yine bir parlaklık var. Yine bir parlaklık var. Aa, Man of the Match geldi. Kim o Almanya'dan? Santrafor 78'lik mi? 77'lik Junior Nega. Aa, 10 kaymış. Evet, bir mega paket daha geliyor o zaman. Kötü başlamadık. Yine bir ince parlaklık var. Yine bir walkout mu? Yok. Board bu sefer. Bosna Hersek, Dzeko mu? Edin Dzeko. Başka kim var? Başka da kimse yok galiba. Güzel paketlere geldik galiba. Aynen. Nadir mega paketlerle devam. Nadir mega paket. 55K'lık paket. 2 tane. 2 tane 50K'lık nadir oyuncu paketi var bundan sonra. Bir şey yok bunda ama. Geç geç geç. 82 bile vermedim mi? Ayıp. Bir nadir mega paketimiz daha var. Haydi bakalım. Bir parlaklık geldi yine. Yine bir ağır açıldık. Walkout yok. Board var. Tadic mi? Ulan bıktık Tadic'ten be. Her hafta yine yalnız bırakmıyorsun. Yine yalnız bırakmıyorsun biz Tadic. Sirigu var arkasında. Güzel İtalyanlar gelmeye başladı. 50K'lık iki tane paket daha açıyoruz.
Yine yavaş açıldık ama board var. Geçiyorum artık. Boardlara bile geçiyorum. Pat pat pat. Martinez. Nadir oyuncu paketi gelsin haydi. Yine bir tık parlaklık var. Yine ağır açıldık. Yine board var. Sigurdsson. Everton'dan. Arkasında Keita. Jumbo Nadir. 100K'lık 2 tane paket. Açıyoruz birine. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Bayağı ağır geldi. Walkout yok. Niye bu kadar ağır aksiyon yapıp? Kolombiya, Meo, James. James Rodriguez. Arkasında Milik, Coates. 7 kopya. Bam. Jumbo nadir oyuncu paketi. Hadi. Hadi bakalım. Bayağı parlaklık var bu sefer. Yine Man of the Match geldi ya. Of. Bosna Hersek. 82'lik santrafor. 82 miydi? 81 Ibisevic. Git kardeşim. Felipe, Kepa, Walker. Yine 3 tane 84 verdi. Ultimate paket geliyor. O geliyor. O geliyor. Haydi bakalım. Parlak değil. Abi walkout bile vermedi ya. Walkout bile vermedi ya. Martinez 84. Kruse var arkada, Roussillon, Rudiger falan filan. Kopyalarda kim var? Ljajic. Evet, Bundesliga Team of the Season oyuncusu. O zaman Norveç bayrağı, Kanada bayrağı, Fransa bayrağı, gerçi duplicate olur o. Almanya bayrağı çok kritik. Norveç ya da Kanada bayrağı güzel gelir. Hadi bakalım. Hadi bakalım hangi bayrak? Almanya pozisyon ne? Stoper. Hadi bakalım. <laughs> Ginter. Kim dedi Ginter diye? Oktay. Vallahi tutturdun ya. Ya yok cidden harbiden kim gelse zaten oynayamayacaktı da. Hani bir ihtimal Haaland, Maland böyle Werner falan gelse çok güzel yedek olacaklardı. Şimdi şu görevleri de yapalım. Hadi bakalım. Gelsin. Artı 83. Bir nadir altın oyuncu Bundesliga'dan. Bakalım ne geliyor. Bir parlaklık var. Yavaş da açıldık ama walkout yok. Almanya kaleci. Çok güzel. Kevin Trapp. Mega paket. Hadi bakalım. 4 paket daha açıyoruz. Görevleri yaptık. 4 paket daha geliyor. Altın oyuncu paketiyle başlayalım. Bir tane nadir, 10 tane, 12 tane altın oyuncu. Ne veriyorsun bize? Hiçbir şey vermedin. Geç.
Nadir karışık oyuncu paketi. 4 altın, 4 gümüş, 4 bronz. Ağır açıldı ama. Aa, Volkat geldi. Nadir karışık oyuncu paketinden. Brezilya. Stoper. Kim o? Thiago Silva. İyi, güzel. Yo, Marquinhos. O da güzel. Güzel abi. Gayet iyi. Premium altın oyuncu paketi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ne veriyorsun? Yine bir tık parlaklık var. Yine ağır açıldık. Volkat yok, board var. Premium altın paketten board. Ya Rabbi şükür. Saint-Etienne'in kalecisi Rukiye. Arkadan Donk, Deulofeu geldi. Son paket. Sonra yükseltmeler. Birkaç tane yükseltme yaparız. Hadi bakalım mega paket. Bir Team of the Season vermedim mi? Hadi ya. Bundan da yok bir şey. Lan diye açıldı. Team of the Season'ları yoksa yükseltmeleri mi sakladın bizim için EA Sports? Bir tane daha çıktı. Hadi bakalım. İki tane üst üste bir açalım bakalım ne olacak. Ne vereceksin bize? Oyuncu seçimi. Bundesliga iki tane yükseltme yaptık. Bakalım. Ver bir Team of the Season. Hoppa! Daha ne isteyeyim ya? Al sana Team of the Season. Buraya saklıyormuş demek ki. <laughs> Eyvallah. Al sana altın yedek. Al sana altın yedek. Şöyle bir. Tamam, benim kumarım biter ya. Hadi bir tane daha açıyoruz. Bauman gel canım. Hadi bak. 77 kimya yaptık. Hadi. Geliyor. Son paket bu. Son oyuncu seçimi. Bak geliyor. Oh, Gulacsi'ler, Müller'ler. E daha ne olsun be abi, yeter. 3 tane yükseltme yaptık. Bir 85, bir 95, bir 82. Ya Rabbi şükür. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim diyorum. Sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Reus'la kapatıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.